Benim adamım olmak çok önemli bir şey Mustafa. Beni hayal kırıklığına uğratmayacağına, bu görevi hak edeceğine emin olmam lazım.
Hiç şüpheniz olmasın.
Münir Bey seni işe aldığına göre güvenilir bir adamsın. Benim de senin gibi güvenilir, akıllı bir adama ihtiyacım vardı, isabet oldu. Benim için en önemli şey sadakat. İşine, patronuna bağlılık. Münir Bey seni işe aldı diye ona borçlu değilsin. Tabii bu şirkette çalışan herkese karşı saygıda kusur etmeyeceksin. Ama madem bundan sonra benim adamımsın, benim sözümden de çıkmayacaksın.
Çok zor bir durumda bana yardım ettiniz. Güveninizi boşa çıkarmayacağım.
Göreceğiz. Hayatta her şey karşılıklı değil mi? Eğer sen beni memnun edersen, ben de seni memnun ederim. Al şu parayı. Üstüne bir şeyler al. Tırın üstünde değilsin artık. Göz önünde olacaksın. Al hadi al.
Teşekkür ederim.
Bu mağazaya git. Benim şoförüm olduğunu söyle, seni giydirsinler.
Peki efendim.
Mukaddes, ben geldim.
Mukaddes. Mukaddes. Ay.
Ay Rahmi. Ay ne oluyor, adımı mı ezberliyorsun, ne oldu?
Ben geldim de duymadın sandım onun için. Bak doğru almışım değil mi? Yanlış almamışım. Bunlardan istemiştin.
Tamam doğru, götür öbürkülerin yanına koy hadi.
Hani evi süsleyecektik.
Süsleyeceğiz Rahmi hadi.
Hadi ama Murat'a sürpriz olsun.
Öf Rahmi.
Ama öyle demedin mi? Bir an evvel süsleyelim demedin mi? E süsleyelim hadi.
Süsleyeceğiz Rahmi hadi. Tamam. Ay çocuk heves ettik, eniştesi de kıramadı işte onu.
Ne güzel olacak işte. Işıl ışıl.
Dikkat et Kerim, dikkat et.
Aman abi dikkatli ol.
Hadi çabuk olun, yolundan ettiniz insanları. Vallahi önümüzden geçmeyecekler bir daha.
Bitti sayılır, bitti bitti.
Acele ettirmeyin. Baksanıza bizim oğlan onlardan hevesli. Mukaddes Hanım, ne diyorsunuz Erol Bey'in işine?
Ben tamam derim ama.
Aa Fatmagüller geliyor.
Ne oluyor orada?
Hala bak evi süsledik, çok güzel oldu.
Ev bitti de bahçe kusur kalmasın dedik.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Hallettiniz mi işlerinizi?
Hallettik hallettik. Fatmagül'ün kaydını yaptırdık. Kitaplarını bile aldık ama çok çalışması lazım. Çünkü bugün yarın sınav tarihi belli olur.
Liseyi dışarıdan bitirecek Fatmagül.
Aa ne güzel.
Okuyacak benim kardeşim, okuyacak.
Hayırlı uğurlu olsun.
Diploma her zaman lazım. Aferin Fatmagül.
Bak Beyhan Hanım ne diyor? Erol Bey'in elemanları kaçmış. Yılbaşı üstü adam açıkta kalmış, görüyor musun?
Öyle mi?
Ya iş çok tabii. Herkes sıkışık. Bir restoran daha fazla para teklif etmiş. Bunlar da hak hukuk tanımamış, çekmiş gitmişler.
Ama o gün yardım etmeye gidecek. Dedi ki bir işin ucundan siz de tutun.
İşte gündüz yemekleri yaparız orada. Biraz da servise yardım ederiz elimizden geldiğince. Akşam da orada kalırız. Hep birlikte yeni yılı kutlarız. Ne dersiniz?
Bilmem.
Biz zaten her sene yeni yıla Erol amcanın orada gireriz.
İmece usulü. Herkes bir şeyler yapar, hep birlikte eğleniriz. Gelin siz de işte. Hem komşumuza bir faydamız dokunur, hem de hep birlikte oluruz o gece.
Gidelim işte. Ne yapacağız evde? Eğleniriz. Hem bize de değişiklik olur.
Valla bilmem ki. Yani tabii ki yardım etmesine ederiz de çocuklara bir sormak lazım.
Ay sen tamam dersin de çocukları itiraz eder mi hiç? Gideceğiz gideceğiz, geliyoruz tamam.
Ay Erol Bey çok memnun olacak, sağ olun.
Geçerken ona uğrayalım da söyleyelim, sevinsin. Kara kara düşünüyordu adam da.
Git rahatlat sen onu. Aa, komşuluk görmedi ya. Hı?
Sağ olun. Oğlum, işin bittiyse gidelim artık.
Kerim abi başka bir şey var mı?
Yok tamam sağ ol.
Yarın uğrar neler yapacağımızı konuşuruz.
Tamam tamam.
Oldu o zaman. Hadi hoşça kalın, görüşürüz. Hadi hoşça kalın tekrar.
Bir eline sağlık desene, baksana ne güzel yaptı çocuk. Çekil de eve gireyim. Kollarım koptu zaten.
Benim ellerim de çok ağır.
Bitti.
Ah.
Ne güzel olmuş değil mi hala?
Evet canım.
Bakayım kitaplarına. Resimli mi?
Yok değil. Al. Oh be, İstanbul'a geldiğimizi anlayacağız. Şöyle bir yılbaşı yemeği yiyelim ilk defa dışarıda.
Canım, buruşturmadan çevir olur mu sayfalarını? Bak böyle böyle yavaş yavaş.
Bana bak, bu ne surat? Hı? Sirke satıyor yine. Kitapları görünce pişman oldun değil mi? <laughs> Başta bir yiğitlik yiğitlik. Şimdi nasıl kafama girecek diye düşünüyorsun.
Çok yoruldu. İlköğretim diploması gerekiyormuş. Biz de okulundan istettik. Fakslar, mailler falan canı çıktı kızcağız.
Aman değse içim gam yemeyecek de.
Deme öyle deme. Kırma hevesini.
Ellerimi yıkayacağım.
Yıka yıka.
Ha, Kerim'i de işten çağırdılar.
Öyle mi?
Telefon gelmiş. Yılbaşı ya, çok montaj işi varmış. Bakalım yarın gideceğim.
Hadi bakalım hayırlısı olsun.
İyi iyi başlasın tabii. Evli barklı adam. Allah Allah, gez gez nereye kadar sorumluluğunu bilecek tabii. Hadi kalk sen de bırak şunları. Akşama yemek yok. Ne yiyeceğiz? Kitapları mı yiyeceğiz?
Sen dur. Ben yardım ederim. Üstümü değiştireyim de geliyorum şimdi.
Yok yok. İşi zor. Allah zihin açıklığı versin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.